Herkese merhaba arkadaşlar, ben Çağrı. Bugün sizlerle birlikte internet kafe simülasyon oynuyoruz. En son yatmıştık arkadaşlar. Saate bakalım. Evde de saat vardı. 9 arkadaşlar. En son iki masa bir Atari makinesi dizmiştik. Şöyle hemen geçelim. İnternet kafemize geçelim. Hemen açalım. Yerleri süpürelim. Yerleri süpürelim hemen arkadaşlar. Kasa masa var. Evet arkadaşlar. Geçen bölüm bahsettiğim dilenci bu arkadaşlar. Şöyle kapıları açalım. Açık şeyini de verdik miydi? Okeyiz. Süpürge nerede? Süpürgeyi de bulalım arkadaşlar. Süpürge, süpürge, süpürge. Şöyle hemen süpürelim. İnternet kafemiz temiz olsun. Oyunda temizlikçi eksik ya valla. Bak bodyguard bile var arkadaşlar. Bodyguard dilenci niye alıyor? <clears throat> Özür dilerim arkadaşlar. Bodyguard dilenci alıyor arkadaşlar. Ben hayret ettiğim o. Yani niye dilenci alıyorsun ki? Dilenci zaten o kadın geldi. Yani müşteri geldi. <laughs> Bodyguard bilmiyorum ya. Dilenci, hırsızı bilmesi lazım abi. Bunları bilmezse ne maaşını vermeyince mi öyle yapıyor acaba? Maaşını otomatik olarak alıyor zaten. <clears throat> Şöyle bir temizleyelim arkadaşlar. Her tarafı köşe bucak, köşe bucak temizleyelim arkadaşlar. Koltuğumuzun üzerine bile pizza atmışız. Bu bölüm oyun satın almayı düşünüyorum arkadaşlar. Oyun ve yemek, bizim buzdolabımıza yemek depolamayı düşünüyorum. Köşe bucak temizledik galiba. Evet. Şunu bulabileceğimiz yere koyalım. Oyun almak istiyorum arkadaşlar. Bilgisayarımız zaten çıkmış, bakalım ne var? Faturalar. Faturalarımızı ödeyelim. Hotel rent öde. İnterneti de öde. 142 öde. Mesela sosinci sandviç alabilir miyim? Dayı vallahi yok. Elimizde yok. Aşçımız yok. Bu yer biraz sıcak. Terlemeye başladım. O zaman şöyle yapmamız lazım. Bakalım şuradan. 1200, 483. Şundan sipariş edelim arkadaşlar. En ucuzundan. İdarelik. Ne sipariş edeceğim? Ha, oyun alacaktım arkadaşlar. Aa, 162 lira kaldı. Zaten oyunun tanesi 200 milyon. Oyunlar bakalım alabileceğimiz oyunlar. Ya 300 milyonmuş tanesi. 290 Counter var arkadaşlar. Book Royale. Minecraft 2. Aha. Virüs oldu ya.
Kim hackliyor lan bizi? Bir şey de yapmıyoruz ha. Kaçak bir şey de yaptığımız yok. Aha, bütün izleyiciler şahit. Kaç? 163 TL oldu. Aha. Aha geldi galiba. Bir şey çalma lan. Çalma, istediğin kadar dur. Bu hırsız değil arkadaşlar. Bu dilenci. Bakın gözleri zaten üstünden başından anlarsınız. Aga müşteri geçsin. Heh. Laptopa oturdu. Niye ağladın lan? Geldi mi bizim şeyimiz? Sıcaktan terlemeye başlamış. Bırak. Tamam. Uf. Ne yapıyorsun lan? İte ite gittin. Koymak. Buraya koyalım arkadaşlar. Burada bu dönsün. Bunu ileride satma makinesiyle satarız. 163 TL. Bizim daha farklı şeyler, o oyuncu şeyi, koltuğu. Bunu alsaydık iyiydi ya. Gerçek fiyatı bunun çok pahalıydı. Of, CZP. CZP zaten şeydi. Kulaklık falan var. Bu neymiş? Aa, oyun. Şey, oyun şey arkadaşlar. Oyun konsolu. Şöyle bir gezmek istiyorum. Burada çip satan yerimiz var. Kaçak. Zaten araba dükkan. Aha burası. İlerleyen zamanlarda arkadaşlar geçeceğiz. 680 lira. Polis de basabiliyor arkadaşlar. Şöyle biraz daha gezelim. Başka neler var diye. Ben biliyorum arkadaşlar oyunu. Size göstermek istiyorum. Çıkalım. Burası çıkmaz. Herkes dönüyor. Bu kadar insan var. İnternet kafama gelen 2-3 kişi. Evet, siz de haklısınız. 3 tane şey var. 210 lira. Parasızlık ne kötü bir şeymiş. Hiçbir şey yapılmıyor. Buraya gidelim. Burası, dur bakalım. Boş verin arkadaşlar, boş verin. <laughs> Burada olan sermayeyi de bitiririz. Burası nereye gidiyordu? Ara sokak çipçi dükkan önüne çıkıyor. Ne yapıyorsun dayı, bizi mi döveceksin ya? Allah Allah. Hırsız mı lan? Ne o? Kabadayı herhalde ya bunlar. Kabadayı galiba arkadaşlar. Neyse biz dükkanımıza gidelim. 352 liraydı az önce de 290'dı. Şöyle bir gidelim, dükkanımızın başında duralım. Aha, hırsız burada. Hırsız, hırsız. Hırsız, hırsız, hırsızın arkasındayım, mesesindeyim arkadaşlar. Girdiği an, dükkana girdiği an eline <laughs> ne yapıyor bu? Dilenciyle işbirliği mi yapıyorsunuz lan siz? Hayırdır oğlum?
Burayı alacağız. Bura ucuz da arkadaşlar. Para yok arkadaşlar almaya. Alma yerini de göstereyim. Nerede anlıyordu ki? Aa, bir şey olmuş lan ekrana. Şöyle otur bakayım. Ne olmuş? Hiç kripto para kaybetmediniz. Kripto para yok ki kaybedeyim. Zah. Mesajlar bakalım mesajlara. Mesajlar silinmiş. Kafacı, internet kafe 2, 2, 2, 3 yıldızımız var arkadaşlar. Artı 18 izleyen birini gördüm. Bu yeter. Biraz sıcak, terlemeye başladım. Sosisli sandviç gönder. Biraz sıcak. Bina seçimi. Evet arkadaşlar, buradan alabiliyoruz. Mesela bizde şey var arkadaşlar, direkt kaç para? 999 lira. Bir şey değilmiş. Hiçbir şey değil. Hiçbir şey değil ama alamıyoruz. Çünkü o kadar paramız da yok. Keşke bankadan kredili para alsaydık. İki tane masa fazla atardık. Hatta atari falan atardık içeri. Arkadaşlar şundan falan oynasanıza ya. Bu 2,5 yıldızlık şeyi aldık. Abi ne oynuyor? Dur bakayım. Internet galiba arkadaşlar. Internet. Of, saat kaç ya? Vallahi arkadaşlar canım sıkıldı ya. Saat da 15 yani 2 yok 3 oluyor. Ama bak ışıkları göstereyim arkadaşlar size. Işıklar buradan açıp kapanabiliyor. Kapatalım arkadaşlar. Elektrik faturası biliyorsunuz. Aa, hırsız geldi. Hırsız. Bak o arkadaşlar gördüğünüz gibi elinde bir malzemeyle çıkacak. Aha çıktı arkadaşlar. Kafana indiririm seni. Lan oğlum çıkarsan dışarı var ya. Kafana vurduğum gibi uçururum senin ha. Bakın arkadaşlar içeriden bir paket çaldı. Bakalım ne çalmış. Laptopu çalmış. Vay hıyar vay. Bu da hiç şey yapmıyor ha. Masa diyor okey diyor. Onun gittiydi ha. Sermayenin şeyi gittiydi. 1,5-2 milyar gittiydi orada. Zarardaydık. Vallahi iki bölüm kurtaramazdık ha. Allah'tan internet kafemizin başındayım arkadaşlar. Şöyle müşteri bekliyoruz. Poster falan mı satın alsam? İki oyun satın alayım arkadaşlar buradan ya. Yapacak bir şey yok. G oyunlar. High Life Life. High Life Life. Bunu küçükken oynardık arkadaşlar. Minecraft alacağım arkadaşlar.
Başka da zaten oyun alamıyoruz. Bu bölüm çok sıkıcı bir bölüm oldu arkadaşlar. Başlığın üzerine de yazarım. Bilgisayar simülasyon sıkıcı bir gün. Hadi be. Ne yapacağız biz burada ya? Dayı ne abi, oynamak mı istiyorsun? Dayı bırak onu. Ya yok yok, enerji yok. Bazı müşteriler de para vermiyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Oh. Ne yapacağız ya? 399 lira. Dilenci çıktı herhalde. Bozmadın inşallah. Evet, tamam, bozmamış. Klavye, mouse her şey duruyor. Kasa masa. Şöyle bekliyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şeyimiz yok. Yapacak bir şeyimiz var arkadaşlar. Oyunda neler neler var. Birinci bölümden dediğim gibi şef var. Koruma var arkadaşlar. İlk baş satın alıyoruz 799 liraya. Sonra 173 lira veriyoruz. Korumaya 800 liraya alıyoruz. 154 lira veriyoruz. Yani çalışma bedeli olarak. Duvar kağıtları, ürün sat. Burada bir oyunlar vardı arkadaşlar, böyle kazı kazan falan. Ha, skin kasası. Kasa aç, kasayı aç, kasayı aç. 99. Parayı katlanmaya çalışacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. 99 verdik. Güzel bir şey çıkart. 20 mi? Aga daha çok batırma bizi. Şöyle ver güzel bir para. Güzel para ver. Allah kahretsin ya. Bütün parayı veriyorum arkadaşlar. <laughs> Bütün parayı verdim. Güzel bir şey çık ne olur. 500 lira çık, kalkacağım masadan. Of. Tüh, Allah kahretsin sizi ya. Arkadaşlar oynamayın. Bu oyunlar kötü. Ne diyor? Kullanabilir bakiyeler. Ne ki bu arkadaşlar? Buy buy buy. Bu ne? Bunu bilmiyorum arkadaşlar. Ne ki bu? Allah Allah. Çok merak ettim de neyse. Ürün sat. Evet arkadaşlar, ürünümüzü buradan satabiliyoruz derken yine hacklediler bizi. Yeter artık ya. Yeter yeter.
Yani ışığını kapattık arkadaşlar. Çalışmadığı şey, bu odayı kullanmadığımız için elektrik faturası 20 lira az gelsin. Ne olacak? Burayı hatta kapatırdım da müşteriler falan filan geliyor. Şikayet ederler. Aha, hırsız gel gel. Hırsızın yanına polis. Oğlum siz hayırdır, teşkilat mısınız lan? Ayıp lan. Böyle bir yerde internet kafe açmak ne bileyim ya. Şuraya bak. Aha bu geliyor. Bu kesin müşteri arkadaşlar. İddiasına bile girerim. İddiasına girerim arkadaşlar. Gir. Bilgisayara gir. İnternet kafeye git. İnternet kafeye git. Allah senin belanı. Allah'tan iddiaya falan girmedim arkadaşlar. Dilenci, müşteri girmiyor, dilenci giriyor arkadaşlar. Saat kaç? 19. Yani 7. 7.30 olmuş saat arkadaşlar. 7.30 ve müşteri yok. 588 lira. Diğer bölüm ne yapacağız çok merak ediyorum. Bu bölüm yine oyun falan filan aldık. Diğer bölüm ne yapacağız merak ediyorum. Hiç kripto para kaybetmedin. Şanslısın. Aga yoktu ki, yok yok. Kripto yok. Öğreticiler. Ya bunu oyunu fazla bilmezseniz eğer buradan yapın arkadaşlar. Öğreticiler var, bilgisayarlar falan filan var. Hırsız ve evsiz var. Dediğim gibi koruma, eşya satmak, BTC madeni, mutfak. Yani bunlar var. Fiyat listesi mi? Ha, bu mutfak için. Arkadaşlar. E-postaya bakalım, bir şey gelmemiş. Bu neymiş? Ha, duvarlar falan arkadaşlar bunlar da. <clears throat> Kafacı yine kafe 2, 2.99, 2.76 yıldıza düşmüş. Bu retro oyunu makineleri çok seviyorum. Artı 18 video izleyen. Abi ne yapayım? Artı 18 video izleyen birini döveyim mi? Ne yapayım abi? Ne istiyorsunuz benden? Şöyle bir gidelim. Ne yapıyorlar diye bakalım. Bilgisayarın bir şeyini çalmamış. Aha bu izliyor değil mi? Komutansın lan bir de, ayıp lan sana. Komutana bak be. Bak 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 bak. Ne kadar ayıp. Ne kadar ayıp. Ne kadar ayıp komutanım. 154 lira verdi. Eyvallah reis. Sen var ya bizim komutanımızsın. <laughs> Yine oynuyor. Hani internet kafelerde bekleyen çocuklar olur ya arkadaşlar. Çocuklar veya adamlar bilgisayarla oynarlar. Onlar da gider başlarında beklerler ya. Öyle. Şu an ben o oldum arkadaşlar. Bunun aynısını internet kafe sahibi yaptığını düşünsenize. Para vermedi mi lan sen? Sen para vermedin mi? Para vermedi değil mi o bize?
Dövsem ceza, polise şikayet edip ceza yiyecek. Saat kaç arkadaşlar? 21. İş bitti. Ve 978 lira. Ve hiçbir eşyamız yok arkadaşlar. Süper. Kapat. Hırsız girmesin diye kapıyı da kapat. Umarım videoyu beğenmişsiniz diyeceğim. Bilgisayar simülasyonun yani en kötü videolarından biri bu oldu arkadaşlar. Yani umarım diğer videolar böyle olmaz. Yani olmamasını şey yapacağım. Diğer bölüm Atari falan alabiliriz arkadaşlar. Atari makinesi falan dizebiliriz. Ekmeği yiyelim, buzdolabı kapağını kapatalım. Diğer bölüm açık tutalım demiştim. Ama bu bölüm kapatalım arkadaşlar. Saatimize bakalım. 9'u geçmiş. Saat 10 olmuş. Hemen yatalım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere arkadaşlar.